Hepsize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Afra ile beraber e, Silver'dan Global adlı serimizin <laughs> ilk bölümündeyiz.
Merhaba.
Yanımda Afrail var dediğim gibi. Afrail hoş geldin aslanım.
Hoş bulduk bebeğim, ne yapıyorsun?
E, hiç ne yapayım. Bu arada daha fazla bu tarz e, yoldaş videoları istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın.
Ben, ben, ben.
İstiyoruz diye. Evet, sağ üstten çıkan i butonuna tıklayarak önceki videolara gidebilirsiniz. C S videolarına vesaire.
Cidden istiyor musunuz lan?
İs- İsterler lan bence.
Yani kötü video çekmiyoruz yani.
Evet arkadaşlar, bin beş yüz abone olduk mu olamadık mı onu da bilmiyoruz. Sürekli bir inip bir çıkıyor. Uyuz oldum.
Bakayım mı iki dakika?
Neye?
Senin YouTube kanalın oldu mu diye.
bin dört yüz doksan altı şu an. Yani bu videoyu çektiğimizde.
Kanka bir nokta kırk dokuz olmuş.
Tamam işte bin dört yüz doksan altı. Neyse hadi gel gel, adamlar başladı oyuna. Aa buradalar. Biri öldü. Gumball.
Bu, bu çocuk Amerikalı olsa takip ederdiniz değil mi?
<laughs> Ha yapma oğlum, bu çocuk ordulu, hadi bakayım. Kanka adam orada, gördün mü?
Ama bu çocuk orada.
Helal olsun be. Meto ne yapıyorsun Meto?
Sen bir yürü git.
<laughs>
<laughs> Melih sen çok izliyorsun böyle adamları. Deme oğlum.
Merhaba. Dur. Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Gel.
Bugün karşınızda bok gibi bir oyun.
Adam bok gönderim. Neyse yapmayacağım.
<laughs> Yapma zaten bir zahmet.
Geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Kanka geldi, geldi.
La oğlum ben base'imde A F K kaldım.
Öldü. Diğeri geldi. Bana yardım et.
Ha, yardım edeceğim.
Ah. Aa, bu da öldü.
Allah.
Ya oğlum bunlar niye bu kadar basit? Easy.
Arkadaşlar çok iyisiniz. Böyle olmaz ki bu ya. Oyunun tadı kalmadı.
Harbi ya. Bu ne oğlum? Ya Darwin, aa karşıda Darwin'le Gumball.
Devamını getiremiyor tabii.
Şimdi kafası geldi. Sen tanıyor musun bunları?
Gumball bizim Mehmet değil mi ya?
Ha ha, bizim sarı çizmeli Mehmet Ağa. Kanka birinin kafasını.
Yok o değil. Ee, bizim bir arkadaş var. Kendisi Bağcılar'da oturuyor Mehmet. Ee, Google Translate'ten dis yapıyorduk beraber.
Kanka.
O Gumball nickini kullanıyordu. Kendisine selam olsun. Çok seviyorum kendisini.
Aa, aleyküm selam. Biz de selamlarımızı yolluyoruz. Ee, evet <laughs> üç sıfır.
Sen yollama lan.
üç oldu.
Sen ne ayak?
Lan oğlum. Hile var mı? Yok vallahi. Ee,
Hile, hile soruyor adam ya. Video çekiyor.
varsa niye sana mı lazım diye soracağım lan.
Çeke.
Aa, kör ettim ibneyi. Gelmedi. Kanka biri öldü.
Video çek. Adama niye ipne diyorsun ya?
Kanka ağzım kaydı be. Diğeri arkadan geliyor.
Ha arkadan mı geliyor? Vay utanmaz. Oğlum benim hala bir kilim var. Birazcık da bana sal ya.
Kanka al, canını azalttım, senindir. İçeride.
İçeri gel bakayım sen. Evet. Gerçekten çok canını azaltmışsın. Adam bana iki yüz kırk vurdu. Ne yapıyor?
Kanka ay pingim bir çıktı var ya.
Üf.
Pingimiz bir çıkmış var ya, üf yani.
Ya o el bile vermeyecektik normalde bunlara ya. Kaç vurmuşum o adama ben? doksan beş.
Yani ben bir canını mı azaltamadım onu?
Dur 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 geliyor.
Gel bakayım koçum.
Bence buradan gelmiyor.
Hmm.
Ee, flash attım.
Videoya selam bu.
Ee,
Aleyküm selam kardeşim dedim adama.
video heh, nerede?
<gasps> Oo, oradaymış oğlum adam. Senin gel, buradan gelmiyorlar dediğin yer var ya, orada pusmuş o. Bak.
Video dedik, adamlar coştu ya.
Allah Allah.
İşte dur geliyor.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah.
Bak bak.
Atladı. Puh.
Gumball. Şi- O tarıyor.
Melih tükürüyor. H D izle.
Orayı tarıyor. Manyak.
Kardeş niye tarıyorsun ya?
Bu arada arkadaşlar faşo videosu istiyor musunuz?
Sen manyak mısın oğlum?
Afra'ya sor bakayım, faşo istiyorlar mıyım?
The Forest.
Forest istiyorsanız aşağıya yorumları bırakmayı unutmayın.
Ben istiyorum oğlum.
İstediğiniz oyunu.
Arkadaşlar e, biz ha, flash'tan vurdunuz diyor.
Yok lan.
Arkadaşlar e, siz keşke bizim e, Melih'le oynadığımız oyunu bir görseniz. Faşo sürekli Melih'i korkutuyordu.
Ya var ya üç başlı beş başlı fark etmiyor. Kaç başlı olursa olsun faşo gelip duruyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bizden e, Faşo abi istiyorsanız lütfen bize abone olun. Bu arada Faşo ismini ben koydum. Melih benden çaldı. Melih, Melih'i hiç sevmiyorum.
Kanka geliyor.
Melih'i e, lütfen YouTube'a report edin. Melih Afrail'in içeriklerini çalıyor.
YouTube'a niye beni reportluyorsunuz ya?
<laughs>
Ben ne yaptım oğlum? Aa burada adam.
Hırsızlık.
Helal lan.
Yürü git lan.
Oo bomba atmıştım, tutmuş lan.
Boom be.
<laughs> Yasin Obuz. Tamam. Easy. Bir tanesinin kili bile yok karşıda.
Yasin Oğuz. Yasin Oğuz alert açıyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Kanka da beş bir oldu.
ee, yani e, aa beş nokta bir.
Ya yedi nok.
Oğlum filmlerin D V D'lerinde beş nokta bir sesler oluyor ya.
<laughs> Oha ananı avradını. Niye sen nikmalık yapıyorsun?
<laughs> Bazen bazen yedi nokta bir de oluyor.
Aha geldi geldi geldi. Eyvah Mahmut Hoca, eyvah Mahmut Hoca çık.
Allahu Ekber. Mahmut Hacı. Mahmut Hacı.
Öldü öldü. Ömer öldü.
Oğlum, oğlum bu ne ya? Aa, o herif orada.
Hani?
Vey.
Orası neresi işte?
O herif karşı, karşısındaki yerde pusmuştu oğlum o.
Şurada mı?
Orada var ya, oranın ilerisinde pustu o.
Tamam gelsin.
<laughs> Ne kadar rahat.
Oo reis.
Ne kadar rahat. Gelsin.
Gelsin abi. Gelsin vurayım.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar, bu arada daha çok yoldaş istiyorsanız abone olun. Bir zahmet, Allah rızası için.
Yorumlara da yazın Afrail'le daha çok video gelsin diye.
He yani. E, beni hiç istememişsiniz o yüzden. <laughs>
Yunus abanmış. Aa. Nerede dolanmış lan.
E, arkadaşlar beni hiç istemediğiniz için bu videoyu çekiyorum.
<laughs> Afrail gelmesin. Afrail tüm. <laughs>
Oğlum adam, oğlum bir tane e, gala videosunda şey diyor, Afrail Gök kim demiş. Benim dedim. Sen kimsin dedi. Dedim ki bir garip yolcu, yolcuyum hayat yolunda.
Ya oğlum.
<laughs>
Uzun önce bir yol. Beni keşfedin ama. Eee respect dedim falan işte.
E, arkadaşlar lütfen Melih YouTube kanalında şarkılar yayınlıyor. Kendisine abone olun.
Ee, yaz sözlerimizi Afrail Reis yazıyor.
E,
Yaktın bizi.
tabii ben
Korona ve şu altı iki oldu. Tavşan. Evet. Oğlum karşıda bir tanesinin kili yok.
Melih Melih e, <laughs> Melih benim yaktığım bizi korona şarkımı çaldı.
Maalesef böyle şeyler olur öyle. <laughs> Ama ben değiştirdim onun sözlerini ya.
Yani.
Hepsi birebir aynı değil.
E, ben Melih'e e, arkadaşlar ben Melih'e telif atmayı düşünüyorum. Kendisini hiç sevmiyorum.
<laughs> Hadi nasıl atacaksın mesela?
Bugünden itibaren.
Söyle bakalım.
Ben kanalda yüklü şarkı gizlide duruyor. Yayınlayacağım dedim, yayınlamadım.
İşte. Kanka biz in...
Ama videosu hala duruyor kardeşim. Bir telif atarım var ya, Allah'ını şaşırırsın yani.
Tövbe yahu. Bu ne oğlum? Gel gel, adamlar burada zan.
Küfür etme be.
Aha.
Ne?
Aa! Gumball?
Oğlum ne yapıyorsunuz? La oğlum, la oğlum.
Kan Gumball. Gumball U S B.
Gumball, Gumball. Biliyor musun Melih'in U S B'sinden kimse kaçamaz.
<laughs> Benim U S B'imden kimse kaçamaz. Let's go my brother.
Arkadaşlar Melih'le Twitch Case oynadığımızda sürekli bunu diyor. Sonra bazen kaçıyor. Yani.
Hep olur ya öyle.
Ha yani arada bir silah tutukluk yapıyor biliyor musunuz? Kuru sıkı geliyor Melih'e.
Kanka bekle, dikkat et, dikkat et.
Gelsinler.
Bu ne oğlum? Sağda bir tanesi. Arkana bak sen, arkayı kolla.
Aklıma ne geldi biliyor musun?
Aa orada. Sıkıyor. Ne geldi?
Bu, ya Cem Yılmaz'ın bir tane videosu vardı ya. Diyor ki on başı seni, bin başı seni çağırıyor. Dedim gelsin.
Bir tanesi low H P ha. Haberin olsun.
Binbaşı mıydı? Komutan mıydı ya? Ben ne diyorum?
Aa seksen iki vur. Kanka onu al. seksen iki vurdum diğerine.
Dur.
B side'da, side'da, side'da.
Benim de on iki canım var oğlum ya.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın mesela? Adam B side'da ve seksen iki vurdum.
Burada öyle. Ha, öyle mi?
Sağda, en sağda.
Budur be. Var ya çıldırmıştır.
on iki canımla da yani adamı almam ya.
Dur dur.
<laughs> Neyiz, neyiz biz ya?
Son.
Türkiye'nin en iyi oyuncuları falan mı?
Ne iyi ya, biz böyle Türkiye'nin en iyi kızı falan mıyım ben? Neyse gel. <laughs>
Bu çocuk Türkiye'nin en iyi...
Oyna.
Bu çocuk Türk olmasa beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk bir Türk ve YouTuber. Tamam. Aa, aa.
Ne yaptı?
E, Melih kanka vurdular, öldüm.
Ee, benim bir planım var. Oyunu kazandırayım mı bize?
Kazandıracağım. Hemen.
İyi izle.
Bu arada sekizde kazanıyor muyuz?
Evet.
dokuz muydu?
dokuz dokuz.
He, o. dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz on bin.
An anan nasıl?
Anan nasıl deme adamlara.
Kanka. Ya kim diyor ya? Bu alem için.
dokuz bin dokuz yüz Aa, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, dokuz bin
<laughs> Ya kanka hadi iki el kaldı lan.
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, on bin.
dokuz bin dokuz. Evet. Ee, benim e, benim Deagle'ımdan kimse kaçamaz biliyorsun değil mi?
Ne diyorsun lan sen?
Çaktırmayın, kaçıyor.
Çocuğun parası da kalmamış. Fakir kalmış yani.
Sıfır lira, ay dolarım var pardon.
Sıfır dolar.
Dollar.
Kanka ee, buçuğunu bana ver. Ve?
sıfır kırk dört buçuk dolar. Kanka biri low H P. Bayağı low H P. Öldü hatta yani, bir tane daha üflesen gitti yani.
Oğlum bir tanesi de var. Bir tanesi de var. Sapık gibi, sapık gibi içeriye flash atıyor ya. Manyak ya.
A geldi. Yardım edin. Kanka aha öldü. Info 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 seri info.
Hayırdım adamına. Orada orada orada. Köpek kulübesi. Kopik kulübesi. Kopik kulübesi.
Aa, sıfır kırk dört dolar. Pingimiz de almışsın.
Hep Juani.
Sejuani. Kanka kırk vurmuşum lan. Bir şey söyleyeceğim, adamlar geliyor yalnız, bizim el almamız lazım.
Yalnız bizim pingimiz çıkıyor. Bu ne ya?
Kesin ip var kesin. Ben sana söyleyeyim.
Kesin yapman amına koyayım bak.
Alem için var ya, alem için. Neyse. <laughs>
<sighs>
Gir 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 gir.
Sen biliyordun orada benim söylemek istediğimi ama yani.
Sen gir neyse.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve esselamun aleyküm.
Şu bir.
Oha ne yaptın oğlum sen ya?
Oo.
Adam öldü. Au, tutmuş.
Hmm.
Gördün mü adamı?
Hain.
Hain kostok.
<laughs> Kör ettim ipneyi. Kanka al senin olsun ya.
Adama ipne deme. Adama niye ipne diyorsun oğlum?
Bu nereden görüyor? Nasıl ya?
Köşedeydi adam.
Ya bir şey söyleyeceğim, kaybetmeyelim Afrail, kendimize girelim hadi.
İbrahim kendine gel.
Biliyor musun o muhabbeti?
İbrahim. Dur. Hayır bilmiyorum.
Yok, o muhabbeti biliyor musun? İşler Güçler dizisinde vardı.
Ya bilsem bilirim. Reklam niye bas- Reklam mı aldın lan, doğru söyle.
He, Selçuk abi beni bir ara Twitter'dan takip ediyordu. Takipten çıktı. Helal olsun Selçuk abi, sen de sattın beni.
Ya, sattım bizi.
Adamla hiç tanışıklığım yoktu bu arada. İmza gününe gittim sadece.
Kanka. Dikkat et. Şu ele almamız lazım yoksa geçmiş olsun.
Alacağız. Çünkü
Sene bula... Aha.
seni bulacağım oğlum.
Kanka.
Seni bulacağım.
Sen oradan hallet, ben yukarıdakini hallediyorum.
Melih.
Öldü o.
Bir Ertan Sopa lafı vardır, bilir misin?
Aa geldi. Bilmem.
Seni bulacağım, sana cıplak sarılacağım lan İskender.
Yes. Çak lan çak.
Çakmak.
<laughs>
Piç. <laughs>
Hayır. İzleyenler bilir. Neyse. Kancayı izleyin ya.
Kancayı izlemeyenler lütfen videoyu kapatabilir şu anda.
Koronadan sonra. Kanka gel aynısını yapıyoruz. Sen oradan ben buradan. Ya da geldi.
Kanka bir Ertan Sopa lafı vardır, bilir misin?
Dur. Geldi o.
Seni bulacağım, sana cıplak sarılacağım lan İskender.
Nerede?
Kanka bir tanesi köpek kulübesinin arkasında. Çıplak sarılacağım ona, bekliyorum.
Gel gel. Sen onu oyalı oradan.
Puuu, au, yandan gelmiş ne gevli.
Yandan fanfini ping pong bekle. Bak şimdi.
Ne diyorsun oğlum sen? Kim kime fan film lan?
Bak şimdi izle beni izle.
Au. Üş. Sokaklar boş, herkes karantina.
Ananı mı? Şşş, karantina marantina. Aha, Ali biçimi gördüm orada. Uuu baby.
Arkadaşlar hanginize yanmayalım Ertan'ın stüdyo kaydı var ya? Üf.
Ee, bende var.
Kim attı?
Yanmayalım mı Erton? Sen.
Kim attı?
Sen.
Ben mi attım? Yok lan, bende de yok.
Hadi lan.
Ciddiyim.
Kim attı o zaman bize?
Bilmiyorum ki onu, tanımıyorum bir adamı.
Kanka.
Au.
on dokuz saniye var, ben giriyorum ya. Veya save'lesem mi?
Gir gir. Sevlersen adam kazanacak çünkü. Tamam, Gumball gitti. Diğeri noob bak. Diğeri noob. Evet.
Bu oyun böyle oynanır dostum.
Bir el daha atalım bence videoya özel.
Kanka şu video bir birinci bölüm olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın daha fazla istiyorsanız. İkinci bölümü belki gelir.
Hadi o zaman siz bir like atın.
Like atın da bir gelin yav.
Eyvallah canım.
Hadi hoşçakalın. Bay bay.